E C B D'ye eşitmiş. Yani E C ikizkenar yamuğun bir köşegenine eşit. Diğer köşegeninde eş olduğu için, eşit uzunlukta olduğu için A C E bir ikizkenar üçgen olur. Yani şurası seksen, tepe açısı da yirmi. Yine ikizkenar yamuk olduğu için ikizkenar üçgenler oluşuyor. Yani burası buraya eşit, bu açı da bu açıya eşit. O halde burası da kırk. X kırk ile yirminin toplamı altmış derece. A ile C'yi birleştiriyorum. Yükseklik aynı zamanda kenar ortay, demek ki ikizkenar üçgen ve aynı zamanda açıortay. İç ters açılar şuranın tamamı otuz derece ise burası da otuz derece. on beş, doksan, burası yetmiş beş derece. D'den A C'ye dikiniyorum. otuz altmış doksan üçgeni oluştu. Buranın tamamı yüz beş ise buranın tamamı da yüz beş. altmış burası ise buraya kırk beş derece kaldı. O halde kırk beş doksan, burası da kırk beş. İkizkenar dik üçgen elde ettik. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı yarısı üç, üç. İkizkenar dik üçgen üç kök iki. Kelebeği görüyoruz. altı, on sekiz, üç katı, yani bir bölü üç benzerlik oranı, alan oranı bunun karesi bir bölü dokuz. Yani şuraya ben A dersem burası dokuz A, şurası K ise burası üç K, üç K dokuz A ise K, üç A. Buralar zaten eşit, burası da üç A. D noktasından dikiniyorum. H diyelim. İkizkenar yamuk olduğu için buradan inilen dikteki şu mesafeyle buradan da dikinseydim bu mesafe eşit. Dolayısıyla karşısı da altı olacak. on sekizden altıyı çıkarıp ikiye bölersem burayı bulurum. on sekizden altıyı çıkardım on iki, ikiye böldüm altı. Dikten dik inildi, yani buraya da on iki kaldı. H kare eşittir. Öklit'i uygularsak on iki çarpı altı. on iki yerine iki çarpı altı yazarsam H altı kök iki. Alan B D C'den ilerleyelim. dokuz A, üç A da on iki A yapıyor. Taban çarpı yükseklik bölü iki, on sekiz çarpı yükseklik bölü iki, üç kök iki. Bizden istenen ise üç A, üç A da altı A. İki tarafı da ikiye bölüyorum. altı A, on sekiz ikiye böldüm dokuz. üç kök iki ile çarparsam istenen yirmi yedi kök iki birim kare.
E F'yi devam ettiriyorum. B C'yi de aynı doğrultuda devam ettiriyorum. Kelebek benzerliği, hatta aynı açıların karşısındaki kenarlar eşit olduğu için eşliği var. iki ise burası da iki. Şimdi burada şöyle D C'ye paralel çekiyorum. D C'ye paralel çektiğimde bakın burası iki olacak. Burayı dört kalacak. Yani şuraya K dersem B K kenarını bakın dört dört ayırıyor ve doksan dereceden inilen bir kenar ortay. O halde burada muhteşem üçlü var. Yani burası da dört. Şuraya da P dersem E P C D bir paralel kenar. E D dört ise şurası da dört olacak. Bakın orta nokta. Demek ki buralar ikişer birim. O halde X iki. A E'yi devam ettiriyorum. Yükseklik açıortay. Burada bir ikizkenar var. on altı ise burası da on altı. Ayrıca bakın doksanlar birbirine eşit bir paralel kenar oluştu. sekiz ise burası da sekiz. X bunların toplamı yirmi dört. A E'yi aynen devam ettiriyorum. doksan doksan paralel oluyor. Yani bir paralel kenar oluştu. Burası da Y. Açıortay aynı zamanda yükseklik ve aynı zamanda kenar ortay. O halde burası da on. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Şu noktaya K dedim. A K yirmi ise D C de yirmi. Dolayısıyla D F beş olduğu için buraya on beş kaldı. on bölü on beş benzerliği var. Yani beşi sadeleştirirsek iki bölü üç. Burası iki K ise tamamı üç K. Tamamı üç K olduğu için iki K artı on iki eşit üç K dersek K buradan on iki çıkar. K on iki çıkarsa X iki K olduğu için yirmi dört. X yirmi dört oldu. Parça parça orana baktığımızda yirmi dört, on iki yarısı. B E K dik üçgenine bakıyorum. on, yirmi dört. Acaba özel üçgen olabilir mi diye düşünüyorum. iki ile sadeleştirdim beş. iki ile sadeleştirdim. Bakın on iki, beş, on iki, on üç üçgeni. Yani on üçü iki ile çarparsam yirmi altı, Y de bunun yarısı olacak on üç. Bizden istenen X artı Y, yani yirmi dört artı on üç. O halde cevap otuz yedi.